İnönü Mahallesi Mandıra Caddesi'nde bir işletmede yaşanan yangın sonrası bölgede biriken kül, moloz ve yanmış materyaller, Esenyurt Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerinin hızlı müdahalesiyle temizlendi. Yangının ardından atıl hale gelen alanı ilk olarak kepçeyle temizleyen ekipler, işletme önündeki tüm atık maddeleri toplayarak bölgeden uzaklaştırdı. Çalışmanın devamında tam donanımlı yıkama araçlarıyla caddeyi baştan sona yıkayan ekipler, bölgenin tekrar güvenli ve hijyenik bir görünüme kavuşmasını sağladı. Yapılan kapsamlı temizlik sayesinde cadde kısa sürede yeniden kullanılabilir hale gelirken, vatandaşlar belediyenin hızlı ve etkili çalışmasından dolayı memnuniyetlerini ifade etti. Vatandaşlarımıza ivedi bir şekilde ulaşıyoruz. İnönü Mahalle Sorumlusu Erol Ateşer, vatandaştan gelen taleplere anında dönüş sağladıklarının altını çizerek şu ifadeleri kaydetti. Vatandaşımızın işletmesinde elektrik kontağından dolayı bir yangın çıktı. Yangın sonrasında bize ulaştılar, mağduriyetlerini bildirdiler. Biz de belediyemizin ilgili birimi olan Temizlik İşleri Müdürlüğü ile gerekli çalışmaları yaptık. Vatandaşımızın mağduriyetini gidermek adına, hijyene uygun bir şekilde, belediyemize yakışır biçimde önce temizlik çalışmalarımızı yaptık. Görmüş olduğunuz noktada atıkları aldıktan sonra süpürge araçlarımızla temizliğini, ardından hortumlarla yıkamasını gerçekleştirdik. Mahallemizde herhangi bir sorun olduğunda vatandaşlarımıza ivedi bir şekilde ulaşıyoruz. Belediye ekiplerimizle koordineli şekilde, en titiz biçimde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Vatandaşımızın burada bir ay öncesinde istisnane bir yangın çıktı. Elektrik kontağından dolayı. E, yangına istisnaen bize ulaştı. Mağduriyetlerimizi bildirdiler bize. Biz de belediyemizin ilgili birimiyle, temizlik işleri bölümüyle ilgili yapmamız gereken çalışmalarımızı yaptık. E, vatandaş e, buranın içerisinin ayırtlama yaptığını söyledi. Malzemeleri kendisi e, sigortayı bekledi. Sigortadan dolayı da içerideki bazı malzemelerin ayrılması gerekiyor. Kendisinin yapacağını söyledi. Ondan dolayı ayırtladıktan sonra dışarıya atılan malzemeyi biz ondan sonra alıyoruz. E, herhangi bir sorunumuz olduğu zaman mahallemizde zaten e, vatandaşlarımıza ivedi bir şekilde ulaşıyoruz. Vatandaşımızın mağduriyetini gidermek adına temizlik, hijyene uygun bir şekilde, belediyemize yakışır bir şekilde önce temizliğimizi, kabatımızı aldıktan sonra e, görmüş olduğunuz noktanın süpürge araçla temizliğini, sonra hortumla yıkamasını yaptıktan sonra vatandaşımıza tekrar geçmiş olsun diliyoruz.